Granny bırak peşimi bırak, ne istiyorsun benden?
Benden çaldığın altını çabuk ver. Ah, üstüme kapıyı kilitleme kal, sorarım bunu sana.
Arkadaşlar şu an ekranda kanalımıza abone olmuş, videomuzu beğenmiş arkadaşları görüyorsunuz. Sizin de ekranda isminiz çıksın istiyorsanız. Şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Hedefimiz 1000 like. Baba, Noob amca neredesiniz? İmdat, kurtarın beni, bu Granny peşimde.
Neredesin?
Ana kapıyı kırdı, hemen çıkmalıyım şuradan.
Hemen çaldığın altını ver, yoksa çok kötü olacak. Nereye gittin?
Ben şimdi altını falan çalmadım, yemin ediyorum.
Bunu sen istedin. Açlık iksiri. Sonsuza dek aç olacaksın.
Aa, sen ne yaptın bana?
Bana altınlarımı vereceksin. Ah, bunun cepleri boş.
Sana söylemiştim.
Yalancı seni. O altınları bir yere sakladığını biliyorum. Hemen gitmeliyim buradan. Beni görmemeleri gerek.
Aa, karnım çok kötü ağrıyor. Aa, çok açım. Aa, baba.
Küçük zombinin ördeği de burada kalsın. Televizyon da burada.
Babacığım.
Küçük zombi? Oğlum ne oldu sana? Sen neden baygınsın? Ana değilmişsin.
Ah, karnım çok kötü.
Geç içeri geç. Ne oldu sana?
Ah, dur şurada bir soluklanayım biraz. Neler olmadı ki? Peşime Granny takıldı. Ben ona hiçbir şey yapmamıştım ama o benden altınlarını istedi.
Altınlarını mı? Altınlarını mı aldın yoksa?
Hayır tabii ki de. <laughs> Karnım çok ağrıyor. Bana yiyecek bir şey ver baba.
Geç oğlum şuraya. Dolapta bir şeyler olacaktı. Sanırım sütlü kurabiye seni doyurur. Al bakalım ye şunları.
Hiç iştahım da yok. Aa, karnım çok kötü, kusacağım.
Oğlum ne yapıyorsun sen? İyi daha yeni temizlemiştim.
Ne oldu bana?
Oğlum sen inceldin.
Ne? Hayır. <laughs> Kendimi çok kötü hissediyorum baba, yardım et bana.
Oğlum sana yardım getireceğim. Bekle. Sanırım Nub amca bu işi çözebilir. Oğlum kendini zorlama. Nub amca, alo Nub amca, duymuyor mu la sesimi? O ne la? Nub amca razı edilemeyen evi mi? Ne razı edilemeyen evi la? Aç la kapıyı.
Lan sen tabela okumadın mı zombi baba?
Küçük zombinin durumu çok kötü.
Yalan konuşmasana zombi baba.
Görmüyor musun?
Ana küçük zombi niye bu kadar incesin? Yemek mi yemiyorsun yoksa?
Ya ben <laughs> yemeğimi yedim ama o Granny bana bir iksir fırlattı. Ben küçülmeye başladım.
Sonuç çok vahim. Çabuk. Benim bir tanıdığım var.
Tanıdın mı? Kim la o?
Beni takip edin çabuk. Tanıdığım bir cadı bu büyünün etkisinden kaldıracak küçük zombiye.
Dayan oğlum, Nub amcaya güven, o bu işleri bilir.
Neredeyse geldik. Hey cadı!
Bu duyduğum ses Nub amca. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Cadı, hastamız var. Kendisi Granny tarafından lanetlenmiş. Bu laneti kaldırmalısın. Habire küçülüyor. Baksana neredeyse kemikleri sayılacak.
Bunun ücreti ağır olur Nub amca. Sen yeter ki oğlumu iyi et.
Hadi cadı, her ne yapıyorsan yap şunu.
Siz kenara çekilin. Sadece küçük zombi benimle kalsın.
Bana kötü bir şey olmayacak değil mi?
Sakin ol. Küçük zombinin lanetini kaldır. Granny'nin açlık lanetini boz.
Ne oluyor?
Oğluma ne yapıyorsun sen? Ana küçük zombi.
Daha güç oldum baba, şu kafama baksana, kemiğim sayılıyor.
Cadı, oğluma ne yaptın sen? Bu imkansız. Yapmış olduğum büyü çok güçlüydü. Granny'nin büyüsünü bozması lazımdı.
Bozmamış ki daha da beter olmuş. Kemikleri sayılıyor resmen.
Aa, çok kötüyüm.
Hemen bu yaptığını düzelt. Bunu ben yapamam. Hemen büyümün parasını verin çabuk. Ne saçmalıyorsun sen? Oğlumu daha kötü yaptın.
Cadı, düzelt bunu.
Bu büyüyü sadece yapan kişi bozabilir. Şimdi çabuk 50 elmasımı verin. Ne? 50 elmas mı? Küçük zombinin vakti Her şeye hazırlıklı olun. Çabuk 50 elmasımı verin. Yoksa sizi lağım faresi yaparım.
Dur dur tamam cadı. Parayı denkleştirici getireceğiz.
Arabanı kullanabilir miyim? Benim bir işime yaramıyordu zaten.
Oo, yürüyemiyorum baba.
Oğlum atla çabuk. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Oğlum.
Oo, benim yürüyecek dermanım kalmadı.
Çocuğum anladın değil mi nasıl bir işçi bulacağını? Anlamaz olur muyum baba? Sana göre ajan bulacağım, merak etme. Acaba ben ajanı bu şehrin ortasında nereden bulabilirim ki? Hı? Şu şansıma bak. Keşke başka bir şey isteseymişim. Şuradakiler bana yardım edebilir sanırım. Hey! Allah rızası için biri yardım etsin. Hey, size bağırıyorum. Duymadınız mı?
<laughs> Duymamışız abi.
Bu çocuğun hali ne böyle? Ne yaptınız ona?
Biz bir şey yapmadık. Granny'nin büyüsünün etkisinde.
Ona yardım et lütfen. Buna ben bir şey yapamam. Titan kameradan babanın görmesi lazım. Neyse, benim gelme sebebim bu değildi. İşçi arıyoruz. Çalışmak ister misiniz bizimle?
Ne işi ulan, görmüyor musun? Küçük zombi ölmek üzere.
Böyle bir zamanda nasıl konuşuyorsun sen?
<laughs> Kavga etmeyin baba.
Ama benimle gelirseniz belki de Titan kamera adam size yardım edebilir. Tabii işi yaparsanız.
Zombi baba, bence gidelim. Elimizdeki en iyi fırsat bu.
Doğru diyorsun Nub amca. Yeri göster kamera adam. Küçük zombi merak etme. Titan kameradan babam başarılıdır. Sana yardım edecektir. İnin bakalım. Gelin takip edin. Titan kamera adam, gereken işçileri buldum. Çocuğum, bunların ajan olduğundan emin misin? Bir avuç palyaço gibi geldi bana.
Palyaço sensin lan.
Oğluma yardım et Titan kamera adam. Oğlumun durumu çok kötü. Açlıktan ölecek. Yemek yese de yaramıyor. Granny'nin büyüsünün etkisinde.
Bunu nereden bildin?
Ben bu şehirdeki her şeyi bilirim. Size tek bir şartla yardım ederim. O Granny'yi biz de uzun zamandır arıyoruz. Onu bizim için bulacaksınız. Büyüyü kaldırırız. Sözünde duracaksın Titan kamera adam. Oğlum sen burada Titan kamera adamlarla kal, tamam mı?
İstesem de gelemem zaten baba. Çok canım yanıyor.
Üzülme küçük zombi, seni kurtaracağız.
Hadi Noob amca gel.
Çantana koyduğum telefondan size ulaşacağım.
Tamam be, aha da telefon buradaymış. Atla Noob amca.
Acele et zombi baba, nereden aramaya başlayacağız?
Ne bileyim ben be ana, sanki Granny'nin yerini mi biliyorum? Yerini bilmiş olsaydım önce ona giderdim zaten.
Şuradan sağdan gir bir bakayım.
Noob amca nerelere sokuyorsun da bizi?
Sen git dediğimi yap.
Şimdi ne olacak?
Devam et öyle. Baksana burası epey ilginç.
O ne lan? Burada zombi kafaları var.
İşte sanırım bulduk. Bu ağların ardında büyük ihtimalle saklanıyor.
Nereden biliyorsun bunu?
Alttan ateş sesi geliyor çünkü. Bunlar hep büyünün işareti.
O zaman biz bu ayı nasıl kıracağız? Aa, kırılmıyor.
Kırmayacaksın ki, içinden geç.
Ah, tamam. Ah, burası aşağıya iniyor.
Yavaş ol, dikkatli. Granny bu bir tuzaklarına yerleştirmiş olabilir.
O dediği kelimeler hep palavra. Görmüyor musun?
Aa, sana demiştim.
Bu bir tuzak değil ki, sadece basit bir parkur. Dikkatli ol.
Lanetim neredeyse hazır olmak üzere. Şehri lanetimle kaplayacağım. Artık herkes açlıktan ölecek.
Hızlı ol Noob amca, takip et beni. İşte böyle. Atla şimdi şuradan. Ah!
Aa, geldim.
Şu kapıya bak. Ana Granny, hemen teslim ol.
Küçük zombi yaptığım büyüyü çabuk boz.
Siz nereden çıktınız böyle?
Sana dediğimizi yap çabuk, yoksa bu silahın şarjörü kafanda boşalacak.
Yapılan büyüyü bozmayacağım. Küçük zombinin vakti çoktan doldu. Artık açlıktan ölmek üzere.
Hemen büyüyü boz dedim sana.
Öyle bir şey olmayacak. O daha çok küçük. Önünde uzun bir hayatı var. Telefonum açtıysa kamerada.
Sakın kapıyı açma zombi baba.
Ne dedin duyamadım.
Granny'nin yerini tespit ettik. Acil gel buraya, kapıyı kırdı.
Çocuklar sıra bizde. Ajanlarımız bulmuş Granny'yi. Geber bakalım Granny, bizden kaçacağını mı sandın ha? Sizin burada olmamanız gerekiyordu.
Şimdi oğluma yaptığım büyüyü boz.
Asla bu şehri açlığımla lanetleyeceğim. Sen kaşındın, gaz bombaları devrede.
Aa, başım.
Ne yaptın sen böyle? Çocuklar kapsülün içine alın onu. Bunu yapamazsınız. Aa! Kapsülün içine aldık baba.
Hakkınızı helal edin.
Hemen büyüyü bozacaksın Granny. Yoksa seni öldürürüm. Tamam, bozacağım. Al şunu.
Bu da ne böyle?
Bu benim kanım. Bunu içmezse büyü bozulmaz.
Küçük zombi, çabuk şunu iç.
Dermanım yok, içemem.
İç dedim sana. Ne yaptın sen oğlum, hani düzelmedi.
Bekle biraz.
Küçük zombi, neden hareket etmiyorsun? Ana eski haline döndü. De.
Zombi baba niye konuşmuyor küçük zombi?
Granny, ne yaptın sen ona? Düzeldi ama hareket etmiyor.
Kalp masajı yap.
Kalp masajı mı? Aa, uyan küçük zombi.
Aa, ne oluyor? Ah başım.
Oğlum bize geri döndün.
Açım.
Merak etme küçük zombi, karnını doyuracağız.
Seni bu lanetten kurtardık ya. Dile benden ne yemeği dilersen oğlum. Evet arkadaşlar, Granny'nin lanetinden küçük zombiyi kurtardık vallahi son anda.
Az kalsın ölecektim.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli videomuz çıktı. Tıklayın izleyin arkadaşlar.
Hoşça kalın, bay bay.